Kağıthane Sivaslılar Derneği ve Kağıthane Belediyesi'nin ev sahipliğinde iftarda bir araya gelen Sivaslılar Ramazan'ın manevi iklimini doyasıya yaşadı.
Gelmiştir. Dolayısıyla sizinle gurur duyuyoruz efendim. Efendiler, beyefendiler, yiğit olanımız Sivaslılar.
Kağıthane Sivaslılar Derneği ve Kağıthane Belediyesi'nin ev sahipliğinde iftarla bir araya gelen Sivaslılar Ramazan'ın manevi iklimini doyasıya yaşadı.
Sivaslılar mihenk taşıdır.
Alo.
Sayın Başkanımız, Sayın Milletvekili adayımız, Sayın İlçe Başkanımız, sivil toplum kuruluşlarımızın saygıdeğer başkanları, Sayın Ülkü Ocakları Başkanımız, Sayın Meclis Üyelerimiz, Sayın Muhtarlarımız, Anadolu'nun mert, yiğit evlatları, sevgili Sivaslılar, Kağıthane Belediyesi olarak Kağıthane Belediye Başkanımız Mevlüt Öztekin Beyefendi öncülüğünde Kağıthane Sivaslılar Derneği ile beraber yapmış olduğumuz iftar programına bir kez daha hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول.
Kur'an tilavetiyle başlayan iftar programı yemeğin ardından Kağıthane Sivaslılar Derneği Başkanı Mustafa Kemal Baykal'ın açılış konuşmasıyla devam etti.
Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz felaketler yaşadık. Depremden dolayı hayatı kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Bizim değerimiz, kıymetlimiz ve bu salonu bize tahsis eden kıymetli belediye başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin Bey'i sizden kuvvetli bir alkış istiyorum.
Kağıthane Belediyesi'nin deprem bölgesindeki yaptığı hizmetlerin sinevizyon gösterimi ve sunumunun ardından Kağıthane Belediye Başkanı Mevlüt Öztekin, AK Parti Kağıthane İlçe Başkanı Serkan Cantürk, İstanbul 2. Bölge Milletvekili Adayı Avukat Adem Yıldırım'ın günün anlamına yönelik konuşmalar yaptı.
Hamdolsun Ramazan'a ulaştık. Ramazan'a ulaşırken 3 aylar sonra Ramazan sevinci, heyecanı ve yavaş yavaş da Ramazan'ın sonuna doğru geliyoruz. Rabbim Ramazan bayramına da Kadir Gecesi'ne de bizleri de kavuştursun inşallah. Bugün bu sofranın kurulmasında emeği olan Özellikle hemşehrilerimize, dernek başkanlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, değerli hanımefendilere, beyefendilere, kıymetli muhtarlarımıza teşekkür ediyorum. Rabbim sağlık ve sıhhat versin. Her birimize hayırlı uzun ömürler nasip etsin inşallah. Evet, bu akşam bu sofradayız, birlikteyiz, beraberiz. Sivas demek Anadolu demek, Sivas demek Türkiye demek, Sivas demek aslında gurbet demek aynı zamanda. O yüzden Sivas hemşehrilerimize İstanbul'da bir araya gelmiş olduk. Her birinize teşekkür ediyorum. Kağıthane Belediye Başkanı olarak her zaman yanınızdayız, emrinizdeyiz. Hem İstanbul'umuza, hem Kağıthane'mize, hem de Anadolu'nun birçok bölgesinde kardeş belediyelerimize beraber çalışmalar yapıyoruz.
Kıymetli belediye başkanımız bahsetti. 14 Mayıs'a artık sayılı günler kaldı. Bir ayımız var. Ve inşallah bizler AK Parti Kağıthane Teşkilatı olarak sahadayız. Ve kapı kapı dolaşıyoruz. Esnaf esnaf dolaşıyoruz. Ve Türkiye yüzyılını burada Kağıthane'de komşularımıza anlatıyoruz.
Bu vesileyle ben kıymetli belediye başkanımıza huzurlarınızda bizleri bir araya getirdiği için ve bundan önceki programlarda ve yine bundan sonraki dönemlerde de inşallah Sivas'ın bir İstanbul'daki önde temsilcisi olarak daha önce bu görevi İsmail abimiz yapmıştı, Sancaktepe Belediye Başkanımız. Şimdi Mevlüt Başkanımız İstanbul'da Sivas'la ilgili bir talep olduğunda, bir problem olduğunda hemen orada o problemle, o taleple ilgili her türlü yardımı yapıyor ve Sivaslı hemşerilerimizin yanında yer alıyor.
Salonun her iki katında dolduran Sivaslılar yemeğin ardından Belediye Başkanı Mevlüt Öztekin, 2. Bölge Milletvekili Sivaslı Adem Yıldırım ve diğer protokol misafirleriyle bol bol hatıra fotoğrafı çektirdi.